Yalancı Selanik göstereceğim size. Normal Selanik'ten daha kolay oluyor. Örgümüzün ilk başını normal lastik yapar gibi bir ters bir düz örüyoruz. İlk sıradan sonra normal <clears throat> örneğimize başlayacağız. Düz olan kısımları ilk ilmeğimizi her zaman olduğu gibi boş alıyoruz. Tersi ters olarak örüyoruz. Fakat düz olanları şöyle bir alttaki ilmekten alıyoruz, örüyoruz. Tersler yine ters örülüyor. Düzlere gelince bir alttaki ilmeğe batırıyoruz. Oradan örüyoruz. Ters, düzler bir alttan, ters, düzler bir alttan, tekrar ters. Düz ilmeğimiz var. Bunu her zamanki gibi boş alıyoruz. Tersi örüyoruz. Burada yine bir alt ilmeğe batıyoruz. Oradan çıkarıyoruz ilmeğimizi. Ters, düzler alttan böyle örülüyor. Tekrar ters, düzler bir alttan. Ters, bu da bir alttan. Başlar alınıyor. Ters örülüyor. Düz alttan alınıyor. Bunu bebek yeleklerinde falan kullanabilirsiniz. Çok yumuşak, pofur pofur bir örnek oluyor. Şu şekilde.